Merhaba arkadaşlar. Bugün tiyatro ünitesinden bahsedeceğiz. Tiyatro, Shakespeare'in sözüyle insanı, insana, insanla ve insanca anlatma sanatı. Tamamen sahnede kim olması gerekiyor? İnsanın olması gerekiyor ve canlandırmayı esas alması gerekiyor. Bu söz uzun uzadıya konuşulur fakat biz biraz daha gerilere gittiğimiz zaman edebiyat ve güzel sanatları ilk olarak biz mukayese etmiştik. Biliyoruz ki güzel sanatların içinde ne var? Tabii ki edebiyatımız var. Dans, hareket, canlılık olduğu zaman, ses, müzik olduğu zaman hangi sanata giriyordu? Tiyatroya giriyordu değil mi? Hatırladık o üniteyi. Şimdi tiyatronun anlatmaya mı bağlı, göstermeye mi bağlı olduğunu ayırt edelim. Şimdi sahne, dekor, kostüm, ışık bunlar olduğu için tiyatro tamamen göze hitap ettiğinden ben buna direkt göstermeye bağlı bir metin türü diyeceğim. Şimdi tanımına gelelim. Sahnede bir seyirci topluluğu önünde oyuncular tarafından canlandırılmak üzere yazılan edebi türdür tiyatro. Devam edelim. Sahnede oynanmak üzere yazılan eserlere genel olarak biz ne ismi vereceğiz? Dramatik metinler ismini vereceğiz. Şimdi tiyatronun özelliklerinden bahsediyoruz. 1. Canlandırılmak üzere yazılır. Bunu da hepimiz zaten anladık. İşin içinde durmadan bir canlandırılma var, sahne var. Devam edelim. Konusunu günlük yaşamdan, bizim kendi hayatlarımızdan veyahut geçmişimizden, tarihimizden alabilir ya da mitolojiden alır. Mitoloji nedir? Efsanevi olaylar, tanrıların, tanrıçaların olduğu, gerçek hayatta olamayacak şeyler. Devam edelim. Tiyatro metinlerinde yer, dekor, kişilerle ilgili bilgiler perde başlarında verilir. Perde başında verilmesinin nedeni şudur arkadaşlar. Nasıl bir kitabın içeriği, ön sözü varsa tiyatronun da perde başında bunlar geçer. Devam ediyoruz. Anlatım karşılıklı konuşma şeklindedir. Biz karşılıklı konuşmaya ne diyorduk? Diyalog diyorduk. Ben size diyorum ki nasılsınız diyorum. Sizin bana verdiğiniz umarım şöyle bir güzel karşılıktır. İyiyiz hocam, her şey yolunda. Bu da neye giriyor? Diyaloğa giriyor. Peki diyalog yaparken hangi noktalama işaretini kullanıyorduk arkadaşlar? Uzun konuşma çizgisini kullanıyorduk. Bir hatırlatma. Devam edelim. Oyuncuların sergilemeleri gereken davranışlar yay ayraç içinde verilir. Bunu biliyoruz. Parantez içerisinde ayağa kalktı ya da ona doğru doğruldu şeklinde parantez olarak verilebilir. Devam edelim. Sahnelenen bir tiyatro insana iletişimi aracısız aktarır. Evet, sahnede insan bunu tabii ki insan dediğimiz kişi erkek olanı ne diyorduk? Aktör. Kadın olan oyuncumuz neydi? Aktris. Ara ara oyuna girip çıkan kişi neydi? Figürandı. Evet, tarihsel gelişiminden bahsedelim. Tiyatroyu biz Eski Yunan'dan alıyoruz. Eski Yunan'dan almamızın nedeni, Eski Yunan o dönem oldukça zengin, kültürel, sosyal, ekonomik alanda başarılılar. Tabii ki bu da neye yansıyor? Sanata yansıyor. Doymuş, Zengin bir topluluk aynı zamanda ne yapar? Tiyatroya, sanata çok rahat bir şekilde yönelebilir. Biz buna ne diyorduk? Dönemin zihniyeti diyorduk. Şimdi eski Yunanlılar arkadaşlar Dionysos diye bir şenlik yapıyordu. Dionysos bir tanrıça arkadaşlar. Bağ bozumu tanrısı. Bu şenlikler yapılırken keçi postları giyilerek oyuncular var, rol yapıyorlar, eğleniyorlar. Bu törenlerde tiyatro ortaya çıktı. Bizim kendi Anadolu'muzda da tiyatro vardı. Tabii ki biz geride kalır mıyız? Asla geride kalmayız. Modern tiyatro öncesinde de bizler arkadaşlar geleneksel Türk tiyatromuz egemendi. Hatırlayın ortaokuldan Karagöz'le Hacivat. Kimimiz Karagöz olduk, kimimiz Hacivat olduk ya da Hacı Cavcav. Evet, devam ediyoruz. Geleneksel Türk tiyatrosunu biz hangi dönemde almıştır arkadaşlar? Devam ettirdik sizce? Geleneksel Türk tiyatrosu. Hep duyduğunuz bir dönem vardı. Tanzimat dönemiyle biz ne yaptık? Devam ettirdik tiyatroyu. Tanzimat döneminde ne olmuştu? Avrupa'ya aydınlar gönderilmişti. Onlar orada öğrendikleri bilgileri ne yapmışlardı? Bizlere getirmişlerdi. Güzel. Devam ediyoruz. Batılı anlamda tiyatromuz Avrupa etkisiyle devam etti. Tanzimat sanatçıları Batı'dan çeviriler yaptı. Evet, bir isim vermek istiyorum sizlere. Molière'den birçok eseri çeviren Ahmet Vefik Paşa. Bir sürü eseri çevirmiş. Şinasi, ilk Türkçe oyunu olan Şinasi'nin eserini hatırlayan var mı? Evet, sizlere anlatmıştım derste de. Şair evlenmesi. Bu eserde görücü usulüyle evlilik eleştiriliyordu. Çünkü o dönemde çok fazla görücü usulü evlilik yapılıyordu. İnsanlara, topluma bir şeyler anlatılması gerekiliyor. Okuma yazma oranı düşük ve insanların sinema, roman gibi pek bir şansları yok. Televizyonları bile yok. O yüzden tiyatroyla mı insanlara bir şeyler aktarılmak istendi. Bunlardan bir tanesi de Şinasi'nin yazdığı Şair Evlenmesi. Evet, Milli Edebiyat ve Cumhuriyet dönemlerinde tiyatro farklı anlayışlarla gelişmeye devam etti. Evet, tiyatroyu seviyoruz her zaman için. Tiyatro günü de geçti, kutlayamadık ama olsun arkadaşlar. Umarım önümüzdeki sezon kutlayacağız. Tiyatronun yapı unsurlarından bahsedelim. Şimdi tiyatronun içinde neler var? Bir tiyatro yazılacaksa onda ne olması gerekiyor? Hatırlayın, hikayede, romanda ben size kişi, yer, zaman, çatışma, dil ve anlatım, hep bunların hepsini anlatmıştım. Acaba tiyatroda neler var? Tabii ki kişi, yer, zaman var. Kişi, yer, zaman dediğim şey arkadaşlarım benim 3 birlik kuralım. Kişi, yer, zaman. Ben buna ne diyeceğim? 3 birlik kuralı diyeceğim. Bunu unutmayalım. Tiyatroda ne olması gerekiyor? Kişi, yer, zamanın olması gerekiyor. Şimdi başlıyoruz. Yer zaten olayın geçtiği çevre.
Kişileri biliyoruz. Olayları kimler yaşıyor, kimin arasında neler oluyor, aralarında çatışma bulunan, böylelikle olayları yaratan kişiler bunlar. Zaman bir olayın başlangıcından bitişine kadar olan süre. Şimdi dramatik örgü, benim olay örgümün diğer adı dramatik örgü olacak. Perde sahne bölümünün etrafında düzenleniliyor. Meclis ya da fasıl da deniyor olay örgüsüne. Zamana bakalım arkadaşlar. Olayın başlangıcından bitişine kadar zaten demiştim. Bir de çatışmadan bahsedelim. Kişilerin arasındaki iç dış mücadeleler, anlaşmazlıklar. Hani böyle gerilim sahneleri olur ya, Aşk-ı Memnu'dan hatırlayın ya da şu an televizyonda hangi dizi var hatırlayamadım ama o an acaba ne olacak? Aradaki sıkıntı, gerilim müziği ne olacak? Çatışma olacak. Ben sana ne demiştim? Güç savaşı ya da iyi ile kötünün karşılaşması noktası. Evet, tiyatronun yapı unsurlarını geçiyorum. Dramatik örgü, kişi, yer, zaman, çatışma ve benim kişi, yer, zaman ne? Üç birlik kuralım. Bunlar tiyatronun yapı unsurları. Evet, modern tiyatrodan bahsedelim arkadaşlar. Tiyatro nereden çıkmıştı? Eski Yunan'dan çıkmıştı. Bağ bozumu Dionysus'un şenliklerinden. Şimdi modern tiyatroda neler var arkadaşlar? Trajedi, komedi, dram. Hatırlayın, derste de anlatmıştım ben bunları. Trajedi, tragedya, komedi, komedya ve dram. Trajedi dediğinde aklınıza ne gelmesi gerekiyor? Şuradaki çizdiğim yüzü bakmanızı istiyorum. Ağlıyor, gerilmiş, mutsuz, hüzünlü. Ah trajedi. Şu an hayatımızda bir trajedi var. Umarım atlatırız. Şimdi trajedi, tragedya yani. Biz buna trajedi diyeceğiz tabii ki. Seyircide heyecan, korku ve acıma hissi uyandırarak ruhu kötülüklerden arındırma amacı güden tiyatro türüdür. İzleyen, tabii ki kim izliyor? Seyirciler var. Sahnede kimler var arkadaşlar? Oyuncular var. Ben oyuncuları izlerken bir anda heyecanlanacağım, korkacağım ve Allah'a dua etmeye başlayacağım. Trajedi böyle bir tür. Şimdi trajedinin özelliklerinden bahsedeyim. Acaba trajedide neler var? Konularını tarih ve mitolojiden alıyor. Kaba çirkin sözlere asla yer verilmiyor. Kahramanları eğitimli, soylu kişiler zengin tabakaya hitap ediyor zaten arkadaşlar trajedi. Yani böyle halka hitap eden bir tür değil. O yüzden dili de süslü ve asla kaba bir şey, çirkin bir şey, vurma, kırma, yaralama olaylarını sahnede göremezsiniz. Üç birlik kuralı var. Üç birlik kuralım neydi? Kişi, yer, zaman. Tabii ki koron var, perdem var. Bunlara yer veriyorum. Diyalog bölümlerim var. Sophokles, Euripides, Racine, Corneille gibi isimleri trajedide duyacağım. Bunlar zaten Yunan isimleri arkadaşlar. Sophokles, Euripides, Racine'i bilseniz benim için yeterli. Tragedi Gedya, trajedi bitti. Neredeyim? Komedyadayım. Komediye bakalım. Kişilerin ve toplumun aksayan yönlerini güldürücü ögelerle iç içe yansıtan tiyatro türüdür. Şimdi arkadaşlar, seyirciler bir şey izlerken kendilerinden de bir şeyler görüyorlar. Çünkü tiyatronun amacı bu. Biz şu an bir arkadaşımız bizim taklidimizi yaptığında hoşumuza gider ya da gitmez. Belki de bizim yanlışımıza dikkat çekmek istiyordur o arkadaşımız. Tiyatroda da toplumsal olarak düşünelim. Yani toplumun o anki ruh hali ya da başına gelen durumları ya da yaptığı yanlışlıkları sahnede sergiliyorlar. İnsanlar ha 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 derken aa acaba ben bu hatayı yapıyor muyum diye düşünür. Gülerken düşünür yani. Şimdi ben trajedide ağladım değil mi? İnsanlar ağladılar ağladılar, artık bunaldılar, sıkıldılar, gülmek istediler ve komedi türü ortaya çıktı. Komedinin özelliklerine bakalım. Korkaklık, cimrilik, dal kavukluk gibi huy ve davranışlara yer verilerek sahnede izleyici aktarılır. Bakın bunlar iyi bir özellikler değil, oldukça kötü özellikler. Bu kötü özellikleri vererek insanları güldürüyorlar. Devam edelim. Güldürürken düşündürmek amaçlanıyor. Konular tabii ki günlük yaşamdan alınıyor. Çünkü halka hitap ediyor. Günlük yaşamımızdan alacak. Tarihle, mitolojiyle işi yok. Tarihle, mitolojiyle işi olan kimdi? Trajediydi. Halktan insanlara hitap ettiğini söylemiştim. Üç birlik kuralı var. Neydi üç birlik kuralı? Kişi, yer, zaman, kaba şakalar, söz oyunları, imalar. Tabii ki yer veriliyor. Manzum olarak yazıyor, yani şiirleştirilerek yazılıyor. 5 perdeden oluşuyor ve aralıksız oynanıyor. Koro ve diyalog bölümleri var. Şimdi koro ve diyalog, perde, bakın bunlar trajedide de var. Ama trajedi zengin kısma hitap ediyor. Komedi ne yapıyor? Halka hitap ediyor. Trajedi vurma, yaralama, küfür yok. Ama komedide oldukça var. Rahatlar yani. Aristophanes, Menandros, Molière, Gogol gibi isimleri komedi türünde göreceğiz arkadaşlar. Evet, çok güldük. Trajedide çok ağladık. Komedide çok güldük. Yeter artık dediler. Bir ciddiyet dediler ve dram ortaya çıktı. Dramda ne var arkadaşlar? Sanki ismi böyle hüzünlü gibi geliyor ama değil. Yani dramda hem güleceğim hem ağlayacağım. Bakın hayatın orta yolu. Trajedide ağladım, komedide güldüm. Dramda ne yapacağım? Bir akıllı yerine göre davranacağım. Kimi zaman güleceğim, kimi zaman ağlayacağım. Evet, hayatı hem acıklı hem gülünç yönleriyle bir bütün olarak yansıtmayı amaçlayan tiyatro türüdür. 18. yüzyılda klasizme tepki olarak doğan romantizm akımıyla ortaya çıkmıştır. Bakın klasizmi hatırlayın. Yine bu zengin kesime hitap eden bir akımdı. Akıl sağduyu amaçlanıyordu. Tanrı, tanrıça gibi dini konulara yer veriliyor. Romantizmde ne var arkadaşlar? Siz romantizmi seversiniz. Nedir? Duygusallıktır arkadaşlar. Evet, romantizm klasizmin akla ve sağduyuya verdiği önemi reddedip duygu ve hayatı öne alan bir edebi akımdır. Yani klasizm bir ciddiyet peşindeyken romantizm demiştir ki yani biraz daha duygusal, hayata daha farklı baksak demiştir.
Dram da bu şekilde ortaya çıkıyor. Dramın akımı ne? Romantizm. Genel özelliklerine bakalım. Konularını milli tarihten, günlük yaşamdan alıyor. Kahramanlar toplumun her kesiminden insanlar. Kişiler tek yönlü, ya iyisin ya kötüsün. Üç birlik kuralına uyulmuyor. Arkadaşlar dramda üç birlik kural, yani kişi her zaman olmayabilir. Kaba ve argo sözlere yer verilebilir. Öldürme, yaralama gibi olaylar sahnede canlandırılır. Nazım ve nesir şeklinde yazılır. Perde sayısı yazarın isteğine bağlıdır. Evet, İngiliz edebiyatından Shakespeare, Fransız edebiyatından Victor Hugo. Şimdi bakın, komedi ve trajedinin orta yolunu kim buldu? Dram buldu. Tamam mı arkadaşlar? Dramı da geçiyorum. Trajedi, komedi ve dram bitti. Bir de müzikli tiyatro var. Burada müzikallik var arkadaşlar. Opera, operet, opera komik, skeç, pandomim, komedi müzikal, revü gibi isimler geçebilir. Buna ne diyeceğim ben? Tamamen müziğin olduğu müzikli tiyatro. Geçiyorum bunu. Modern çağdaş tiyatro hayatın kendisini değil, görünmeyen iç yüzünü yansıtma, geleneğinin düz ve yalın müdahalelerine karşı çıkma, ölçüyü açıklığı reddetme modern tiyatronun belirgin özellikleridir. Modern tiyatro bir başkaldırıdır arkadaşlar. Evet, ünitem olarak bunları yüzeysel olarak geçiyorum. Ana unsurlardan bahsettim. Geleneksel Türk tiyatromuz nelerdir dediğim zaman meddahlık, Karagözlü Hacivat, orta oyunu, kuklacılık, kör seyirlik oyunları. Meddah tek başına sahneye çıkıyor. Elinde bir mendil, onu ağzına geçiriyor. Oturuyor sandalye ve konuşuyor. İnsanları yine güldürürken düşündürüyor. Karagözlü Hacivat'ı biliyoruz. Karagöz toplumun içinden çıkan bir insan, saf. Hacivat ise az çok kültürlü, kendini ukala bir şey olarak göstermeye çalışıyor ve sürekli zıtlaşıyorlar ve yardımcı oyuncular var bunun işte Bebe Ruhi, Frenk falan gibi. Orta oyunda Kavuklu ile Pişekar var. Kuklacılık, kuklaların oynatılmasıyla. Köy seyirlik oyunları ise köy meydanlarında oynatılan bir oyun. Şimdi tiyatro terimleri bunlar, ben sizlere sözlük ödevi olarak vermiştim. Sahne, dekor, kostüm, jest, mimik, rol, mizansen, suflör, bir sürü terim. Bunları derste ben sizlere göstermiştim. Jest neydi? El, kol, bacak hareketleri. Mimik neydi? Yüz ifadelerimdi. Kostüm zaten giydiğimiz kıyafetler. Şimdi edebiyatın sahneye ilk oyunu sormak istiyorum sizlere. Bunu hatırlayalım. Namık Kemal'in kaleme aldığı Vatan yahut Silistre. Burada hem vatan aşkından bahsediyor, milli mücadele var. Hem de arkadaşlar bir aşk hikayesi var. Vatan yahut Silistre bizim nedir? Sahnelenen ilk tiyatro eserimizdir. Aşağıdakilerin hangisi tiyatronun yapı unsurlarından biri değildir demiş. Hemen soru çözelim. Yer, kişi, trajedi, zaman, çatışma. Bakın zaman, çatışma, kişi, yer tiyatronun yapı unsuru ama trajedi değil. Cevap ne? Ceyhan. Evet, bir boşluk doldurmaca sorusu var. Tiyatroda konunun ana bölümlerinin her birine verilen isimdir.
Konunun ana bölümlerinden verilen her birine isim ne diyeceğim ben ona? Tabii ki perde diyeceğim. Perdelerden oluşmuyor mu tiyatro? Kavuklu ile Pişekar aşağıdaki hangi oyuna aittir? Meddah, Karagöz, orta oyunu, kukla, köy seyirlik oyunları. Tabii ki orta oyunu arkadaşlar. Evet, sorularımızı da çözdük. Burada dikkat edeceğimiz unsurlar tiyatronun tanımı, tiyatronun özellikleri, Tanzimat döneminde hayatımıza girmesi, geleneksel Türk tiyatromuzda neler oldu, İlk yazılan tiyatronun İbrahim Şinasi'nin yazdığı Şair Evlenmesi olduğu, bizim ilk oynanan tiyatromuzun Namık Kemal'in yazdığı Vatan Şairimiz, Vatan yahut Silistre oldu. Bunları arkadaşlar unutmuyoruz. Modern tiyatro denildiğinde aklımıza ne gelecekti? Trajedi, komedi, dram. Bir şey söylemek istiyorum. Bizim ilk kadın tiyatro oyuncumuz kimdi? Afife Jale. Hatta Afife Jale Kültür Merkezi var. Bunu unutmamanızı istiyorum. Evet arkadaşlar, bu videomun, ilk videomun sonuna geldik. Tiyatro ünitemize devam ettireceğiz. Daha sonra da zarfla devam ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.